Merhaba arkadaşlar. Daha önce madenlerle ilgili çektiğimiz videomuzu tarım ürünleriyle devam ettiriyoruz. Evet, hemen sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıda dağılım verilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Ki Türkiye'nin büyük bir bölümünde yetişme imkanı bulmuş olan ve Türkiye üretiminde bütün ürünler içerisinde birinci sırada gelen bir ürünümüz. Doğu Karadeniz'de bunu bazı yerlerde görmemişiz çünkü yaz kuraklığı isteyen bir üründür arkadaşlar. Yetişme döneminde yağış ya da su, olgunlaşma döneminde kuraklık isteği olduğu için Karadeniz kıyılarında çok fazla bulunmuyor. Bunun yanında Akdeniz ve Ege kıyılarında getirisi daha düşük olduğu için başka ürünler tercih edildiği için çok fazla bulunmayan bir ürün. Bu ürünümüz arkadaşlar buğday olarak karşımıza çıkmakta. Türkiye şartlarına uyum sağlamış bir ürün ama bazı yaz kuraklığı görülmeyen alanlarda ve yine sıcaklığın yeterli olmadığı alanlarda göremediğimiz, üretiminin yapılmadığı bir üründür. İkinci ürünümüz yine dağılımı verilmiş, Türkiye'nin birçok yerinde karşımıza çıkmış arkadaşlar. Aşağıda verilen kısımda hangisi olabilir ki şeker pancarı arkadaşlar bakıldığında yine Güneydoğu Anadolu'da çok fazla olmaması gerekiyor. Turunçgiller zaten iç kısımlarda yetişme imkanı bulamıyor. Fındık zaten Karadeniz kıyı kesimi. Ki burada geriye kalan susam ve arpa oluyor. Yine buğdaya da benzerlik gösteren bir ürünümüz bu. Türkiye'nin birçok yerinde yetişme imkanı buluyor. Arpa olarak değerlendirilebilir. Yine İç Anadolu birinci sırada geliyor. Diğer ürünümüz ise yine dağılışı verilmiş. Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'nun bazı kısımlarında yok ama Konya çevresi yoğun olduğu alanlar arasında. Kivi ki kıyı kesimlerde daha çok yetişiyor. Fındık yine Karadeniz demiştik. Bunun yanında zeytin için Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları, bunun yanında Marmara'da yoğunlaştığını ki Orta Karadeniz'de karşımıza çıkmadığını söyleyebiliriz. Haşhaş da yine Afyon çevresine yoğunlaşmış. O zaman geriye arkadaşlar su isteği fazla olan bir ürünümüz kalıyor ki Konya son yıllarda birinci sıraya yerleşmişti ve mısır olarak değerlendiriyoruz bu ürünümüzü. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüze geldik. Dağılım verilen ürüne baktığımızda pamuk olma ihtimali düşük çünkü Karadeniz'de bunu görmüyoruz. Mercimek kısmında yine Karadeniz'de çok fazla görmediğimiz bir üründür arkadaşlar. Nohut yine İç Anadolu'da yoğun olması gerekiyordu. Ki bu ürünümüz özellikle Edirne çevresinde oldukça yoğunlaşmış ve Edirne dışında Samsun, Çanakkale, Balıkesir gibi alanlarda karşımıza çıkmış. Ki akarsularla paralellik gösteren bu ürünümüz arkadaşlar çeltik ki oradan elde ettiğimiz ürüne de pirinç adını veriyorduk. O yüzden burada doğru cevabımızın çeltik olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, yukarıda dağılım verilen tarım ürünü hangisidir denmiş ki Şanlıurfa gibi alanlar, Aydın gibi alanlar ön plana çıkmış. Yaz kuraklığı isteyen bu ürünümüz son yıllarda GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu'da birinci sıraya yerleşen pamuk olarak değerlendirilebilir.
Evet, sıradaki ürünümüzde yine dağılımı verilmiş ve Ege yoğunluk göstermiş ki daha çok Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda karşımıza çıkmış arkadaşlar. Bu ürünümüzde zeytin olarak değerlendirilebilir ki turunçgil çok fazla Güney Marmara'ya karşılık gelmiyor. Orada tarımı yapılmıyor. Daha çok Ege'nin yoğun olduğu, yine Güney Marmara'nın da ikinci olarak dikkate alındığı ürünümüz zeytindir. Yine Akdeniz ikliminin görüldüğü Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da karşımıza çıkmakta. Bunun yanında Artvin'de mikroklim olarak da değerlendirilmekte. Sıradaki ürünümüze baktığımızda iç bölgelerde yoğunluk göstermiş. Ege ve Akdeniz kıyılarında çok fazla görmüyoruz. Güneydoğu Anadolu'da, yine Karadeniz kıyılarında çok fazla görmediğimiz bir ürün. Ki bu ürün arkadaşlar şeker pancarı, Konya zaten uzak ara birinci sırada gelmekte. Evet, sıradaki ürünümüze baktığımızda arkadaşlar özellikle Manisa yoğun bir şekilde verilmiş. Bunun yanında Türkiye'nin birçok yerinde karşımıza çıkıyor ama güneşlenmenin fazla olduğu alanlarda ekonomik değeri daha yüksek olduğu için burada tarımı tabii ki önemli oluyor. Ki Manisa'nın birinci olduğu ürünümüz arkadaşlar üzüm olarak değerlendirilebilir. Evet, sıradaki ürünümüzde Doğu Karadeniz verilmiş ki Doğu Karadeniz'de biliyorsunuz yağış ortalamalarına bağlı olarak çay ön plana çıkıyor. Bunun çay olduğunu zaten direkt söylemek mümkündür. Evet, sıradaki ürünümüzde özellikle Edirne, Tekirdağ çevresi yani Trakya öne çıkmış ki bu ürünümüzden özellikle Konya'nın da önemli bir yer edindiğini söyleyebiliriz. Ayçiçeği yani güne bakan dediğimiz ürünümüz doğru cevap olmakta. Sıradaki ürünümüzde ise Afyon, Konya gibi alanlar ön plana çıkmış ve Afyon çevresinde yoğunlaşmış. Bu ürünümüz devlet kontrolünde olan haşhaş olarak değerlendirilebilir. Evet, sıradaki ürünümüze baktığımızda arkadaşlar Türkiye'nin birçok yerinde yetişme imkanı bulmuş. Ama Isparta, bunun yanında Niğde gibi alanların öne çıktığı ürünümüz elma olarak değerlendirilebilir. Evet, sıradaki ürünümüzde arkadaşlar Malatya'nın çok önemli bir üretime sahip olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde var ki Iğdır, Mersin gibi illerde önem taşıyor. Malatya'nın zaten birinci olduğu ürünümüz olarak kayısıyı dikkate almak mümkündür. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.